ETV Türkiye'den hepinize merhaba sevgili ETV Türkiye takipçileri ve izleyenleri. Uzun bir salgın süreci hala devam ediyor, hala bitmedi. Şimdi çalışanlar özellikle çok büyük problemler yaşadılar, yaşamaya devam ediyorlar bu süreçte. Lütfen dikkatle izleyin, dikkatle dinleyin. Kısa dönem çalışma ödeneği alanlar, alamayanlar, ücretsiz izin ödeneği alanlar, alamayanlar, patronuyla sorun yaşayanlar, işvereniyle, çalışanıyla sorun yaşayanlar. Çok dikkatli bir şekilde bu haberimizi izleyin. Çok değerli bir konuğum var. DİSK Emekli Sen hukuk danışmanı Avukat Haşim Korkmaz bağlantımızda bütün sorunlarınızı burada birlikte değerlendireceğiz ve çözüm noktalarını sizlere sunmaya çalışacağız. Haşim Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Şebnem Hanım?
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Sağ olun. Şimdi Haşim Bey, bu süreçte gerçekten çalışanlar çok ciddi problemler yaşadılar. Çok fazla mesaj ve yorum alıyoruz haberlerimizde bununla ilgili. Özellikle mesela şimdi çalışıyorlar, kısa dönem çalışma ödeneğine başvurmayan patronlar, işverenler var. Bu sefer işçi boşa düşüyor. Ücretsiz izine başvurmayanlar var. Yine işte bununla ilgili ödeme alamayanlar var. Bütün bunlar karşısında işçiler ne yapmalı onu konuşacağız ama genel çerçevesiyle size yansıyan genel sorunları neler, bu süreçte yaşanan sorunlar neler?
Şimdi bize yansıyanları belli başlıklar halinde tespit ettim. Çünkü özelden yazanlar, arayanlar, ofisimize gelenler var. Bu pandemi sürecinde karşılaştıkları sorunlar bizim iş hukukunun öne çıkan konuları var.
Evet.
İş hacminin daralması sebebiyle işten çıkartma durumlarıyla karşı karşıya şu anda işçilerin bir kısmı. Efendim,
Ama işten çıkartmalar yasak değil mi bu süreçte?
işten çıkartmalar yasak ama işverenler bunun işaretlerini vermeye başladı iş yerlerinde.
Bitince.
Yavaş yavaş bana gelen danışmalarda işte iş yeri değiştirmek, görev değiştirmek veya başka ildeki fabrikasına göndermeye çalışmak, ne bileyim şey konusunda kısa çalışma ödeneği aldığı halde illegal olarak işe çalışmaya zorlamak gibi sorunlarla karşılaşıyor işçiler.
Evet.
Efendim bunların sigortasının ödenip ödenmemesi, kıdem tazminatının bu süreçte kısa çalışma ödeneği döneminde kısmen çalışıp çalışmamaya göre değişen durumlar var. İllegal olarak bunları yani hem kısa çalışmadan yararlanıp ispatlansa büyük cezası var biliyorsunuz işverenlere.
Evet.
Ama zorluyor, çalışmazsa bundan sonra eskisi gibi rahat edemezsin. İşten ayrılırsan da
Yani mobbing uyguluyorlar aslında o zaman değil mi?
aynen, evet.
İşten ayrılmaları için mobbing uyguluyor. İşten çıkartamıyor.
Evet, referans vermeyiz diyorlar. İyi referans vermeyiz diyorlar. İşten çıkartırız. 25. Maddenin ikinci fıkrasına göre işçiye kusur yükleyerek işten çıkartırız tehditlerinde bulunuyorlar. Yani işverenler hala hakimiyet bizde havası sergiliyorlar. Bunlarla ilgili çok sorunlar bize yansıyor.
Evet.
Peki mesela böyle bir durumda işçinin hukuki hakları neler? Mesela atıyorum ben çalışıyorum, aynı şekilde mesaime devam ediyorum ama işte beni ücretsiz izne ayrılmış gibi gösteriyor patron ya da işte kısa dönem çalışma ödeneği alıyorum. Bununla ilgili ben ne yapabilirim çalışan olarak? Hukuki bir yol var mı?
Şimdi öncelikle kısa çalışma ödeneği alan işveren cebinden 5 kuruş para çıkmıyor. İşçiyi o dönemde çalıştırmaması lazım. Kanun bu konuda kurallar açık ve net.
Evet.
Ama oradaki işveren kendi pozisyon üstünlüğünü, işçiyi işten atmak, referans vermemek gibi baskı altına alıyor. Dediğiniz gibi mobbing uyguluyor. Eskisi gibi rahat edemezsin artık burada diyor. Eskisi gibi çalışamazsın diyor. Şimdi burada 2016 yılında temel insan hakları ile ilgili ve eşitlikle ilgili bir kanun çıkmıştı. O kanun ayrımcılığa son veren ırk, dil, cins, cinsiyet, işte ideolojik ayrımcılığına varana kadar hiçbir ayrımcılık yapamazsın ve mobbing de yapamazsın diye açık tanımları var.
Evet.
2016 yılından beri bu kanunla, 2016 yılından önce kanunla koruma altına alınmamıştı bu mobbing olayları, ayrımcılık olayları.
Evet.
Şimdi bu konuda bir kanunla koruma var ama bunun para cezası var işverene. İşte çok yüksek bir para cezası değil. Bir de işte yönetmelik çıktıktan sonra yürürlüğe girecek şeklinde bazı olaylar var. 2016'dan beri kanun çıktı, yönetmeliği çıkmadı. Hala ispat şekilleri konusunda işçinin bu mobbingi ispatlaması konusunda prosedür çok belli değil. Bu konudaki avukatların kendi pratiğine kalmış durumlar var.
Hmm.
Yani işverene yaptırımı var. Onlarla ilgili elbette bir avukata gitmeleri halinde işçiler gerek bu kısa çalışma dönemiyle ilgili sorunlar, gerek ekonomi daralıyor, ben işte çıkacağım gibi konularla karşılaştığında kendilerine çare bulabilirler. Kendilerini işte kısmi çalışmalar halinde ödenmesi gereken o %3'lük kısım var sigortalarının, o haklarını arayabilirler. Ama şey konusunda özellikle bu ayrımcılık konusunda her türlü kadın ayrımcılığı bilmem işte bütün ayrımcılık, ırk ayrımcılığı dahil, ideolojik fikir veya herhangi bir partiye mensup olmak da dahil bu tarz ayrımcılıklar yapamaz. Mobbing uygulayamaz. Bunun yaptırımları var. Kısa çalışma süresinin kıdeme mutlaka eklenmesi lazım.
Yani
İşte 3 aylık bir çalışmış olan işçi biliyorsunuz 6 aydan itibaren kıdem hakları kazanabiliyor. Bunu kısa çalışma süresi buna eklenir mi gibi sorular geliyor bize ki eklenir.
evet.
Bunun gibi sokağa çıkma yasağına denk gelen süreler yıllık izinden düşülür mü gibi sorular geliyor.
Evet.
Yıllık izinden hiçbir resmi tatil veya sokağa çıkma gibi yine işçinin elinde olmayan sebeplerle çalışamadığı dönem yıllık izinden sayılmaz.
Anladım.
Bunun gibi aklıma gelen sorular bize aktarmış olayım güncel olarak. İş hukukunun en çok karşılaştığımız bugünler özgü sorunları bunlar.
Anladım. Anladım. Ama şimdi bu kısa dönem çalışma ödeneği süresince ve ücretsiz izin dönemi süresince sigortaları ödenmiyor. Yani o süre sigortadan sayılmıyor, değil mi bildiğim kadarıyla?
Sayılmıyor ama bir de kısmi çalışmalar var ya, onlarla ilgili bu işveren payı %3'lük kısmını falan ödenmesi gerekiyor ya.
Evet.
O kısmi çalışmalarda da karışıklık var. İşte kısmi çalışma göstermiyor işveren. Kalkıp aslında tam kısa çalışma ödeneği alıyor. Hiç çalışmamış gösterdiği halde ben seni kısmi çalıştırıyorum, elden de sana para veriyorum falan gibi şeylerle karşılaşıyor. Yani bununla ilgili en az 8-10 kişi bana son bir haftada veya 10 günde danışmıştır.
Evet, evet. Bize de çok soru geliyor bununla ilgili ama şimdi o zaman hukuki yollara başvurup dava mı açabilirler diyorsunuz?
Dava açabilirler. Şimdi özellikle ben başlıkları söyledim de mesela pandemi nedeniyle ekonomi daraldı. İşveren işten çıkarabilir mi? Haklı bir sebep, fesih sebebi olabilir mi? Mesela soru bu.
Evet.
Şimdi normalde fesih sebebi olamaz ama istisnası var. İşverenin pandemi sürecinde kendi ekonomisi gerçekten daralmışsa dahi öncelikle bazı tedbirleri alması lazım sözleşmesini feshetmeden. İşçiyi önce yıllık izne göndermesi lazım.
Tamam.
Ardından işçiye orada başka bir görev teklifi yapması lazım. Yani işveren işçiyi işten çıkarmamak için elinden gelen tüm gayretleri gösterdiğini mahkemede kanıtlaması lazım.
Anladım. Anladım.
Ondan sonra bu hakikaten ekonomisinin objektif olarak daraldığını kanıtlaması halinde işveren bu sözleşmeyi fesihi haklı olabilir. Ama işveren ya pandemi yaşadık zaten hepimiz zor durumdayız paldır küldür atamaz. Önce bir takım gayretler göstermesi lazım. Bunun gibi ayrıntılar var.
Evet. Ya devlet zaten şimdi işçinin işte kısa dönem çalışma ödeneğiyle bir parasını ödüyor. Ücretsiz izinle de aynı şekilde parasını ödüyor. İşverene de aslında bir desteği var. Şimdi artı destekler de konuşuluyor. O zaman hani işten çıkarmak da yasak.
Evet.
Neden işverenler hani bu yola gitmek istiyorlar, işçileri çıkarmak istiyorlar?
Şu anda işten çıkarma dediğiniz gibi yasak. Belli bir süresi daha var. Ama O güne hazırlanırcasına bugünden işçiye o kısa çalışma ödeneği aldığı dönemde işe çağırıyor.
Ha.
Ondan sonra şimdiden bu tavırlarla ilgili işveren veya onun temsilcisi müdür kendisine baskı uygulamaya, tehditkar sözler sarf etmeye başlıyor. Yani daha günü gelmeden hemen çıkartma nereden çıktı? Bize niye bu kadar çok soru geliyor?
Doğru yani.
İşveren de pandeminin sonrası, o yasak dönemi sonrasına kendine göre bir daralmaya gitmeye çalışıyor.
Yani bu pandemi süreci sonrası aslında sorunlar biraz daha böyle katlanarak büyüyecek gibi gözüküyor, değil mi? Hem ekonomik açıdan hem işçiler açısından.
Evet.
Demek ki hani zaten öngörülen buydu. Yani işsizlik oranı çok daha fazla artacak. Şimdi hukuki yollara başvurulabilir dediniz ama hukuki yollara...
İşte bu konuda da başvuracağı hukuki yol öncelikle mahkeme açmadan arabuluculuk müessesesi var iş hukukunda biliyorsunuz.
Evet.
Mahkemeye gitmeden dava şartı oldu, zorunlu oldu artık. Ve bu konudaki işçiler eğer işverenle davalık olacaklarsa ister tazminatları ister işe iade davaları, yani haksız çıkarılma halinde olacaklarsa bununla ilgili önce bir arabuluculuk müessesesi var adliyelerde.
Evet.
Oraya basit bir form doldurup belli bir para yatırarak karşı tarafla bir uzlaşmayı deneyecekler.
Anladım.
Eğer o tutanakta anlaşamadık, uzlaşamadık diye arabulucu rapor tutar, bunlar da uzlaşamadık diye imza atarlarsa ondan sonra dava açma hakları doğmuş oluyor.
Evet. Ama tabii yani
Ve bu haksız çıkartma halinde de işverenin haksız çıkartması halinde de işe iade davası, 30 kişiden fazla işçi çalıştıran yerlerde işe iade davası açılıyor ve bu işe iade davasının zaten %90'ın üzerinde işçiler kazanıyorlar. Çok ufak tefek istisnai durumlar dışında işçiler kazanıyorlar.
tabii ondan sonra orada ne kadar huzurlu çalışabiliyorlar. Yani dava açıp iade olduktan sonra ne kadar huzurlu çalışabiliyorlar. O da ayrı bir tartışma konusu tabii. Ama bir de buyurun.
İşte o da evet pratikte çok sorun. İşverene davayı kazanan işçi işe geri dönmek için bildiriyor. İşveren bir ay içinde onu işe geri çağırması lazım.
Bir içinde.
Fakat oradaki bir sorun da bizim pratikte karşılaştığımız işveren geri çağırmayan çok az. Çoğunlukla geri çağırıyor ama bambaşka şeylerle karşılaşıyor geri dönen işçi. Yani ya başka bir zor alana gönderiyor, ya mobbing yapıyor, ya da geç oraya köşeye otur çalışma diyor, ya da git çarşıya diyor şunu al, eline yazı vermeden alışverişe gönderiyor, devamsızlıktan bilmem neden kamera giriş çıkışlarından onu kusurlu düşürmeye çalışıyor.
Evet. Psikolojik baskı uyguluyor.
Bin bir zorlukla karşılaşıyor ki biz bunlarla karşılaştığımızda da işverenin tüm bu kötülüklerine rağmen eline kağıt vermeden tekme tokat çarşıya gönderdiği eski müdürünü bile biz tekrar ikinci dava açıp kazandık mesela davalarını.
Hı.
Yani işverenin bu samimi davranmaya geri çağırması, ondan sonra mobbing uygulaması vesaire.
Ya psikolojik baskı uyguluyorlar. Evet.
İspatlanabiliyor. Her türlü delille de ispatlanabiliyor onlar.
Peki öyle bir durumda mesela Haşim Bey şimdi dava açtı, işe iade oldu.
Ve
Patron işte mobbing uygulamasına psikolojik baskıya devam etti. İkinci bir dava açıldı, onu da kaybetti. Şimdi işçi sonuçta orada çalışmaya devam etmesi çok zor mantıken. O zaman bir tazminat alma hakkı var mı işçinin?
tabii ki işçi mahkemesi ne kadarsa sürerse sürsün işe iade davası ister bir yıl ister 1,5 yıl sürsün 4 maaş tutarında, brüt maaş tutarında o işsiz kaldığı döneme ilişkin bir tazminat hak elde edebiliyor. Brüt maaşı tutarında.
Bütün bu davranışlara maruz kaldığı için manevi bir tazminat alma hakkı var mı?
Hayır, manevi tazminat yok. Eğer orada bir ceza hukukuna kurallarını ihlal edersen, genel ceza hukuk kurallarına dayalı maddi manevi tazminat hakkı doğmazsa, işçi işveren ilişkisinden dolayı o 4 aylık şeyini alabiliyor. İşten haksız çıkarılmasına karşılık alabiliyor. İşte dava masraflarını kazanıyor. Ondan sonra ayrıca diğer kıdemdir, bilmem ihbardır, diğer geriye dönük yıllık izin hakları, fazla mesai hakları içinde yine 5 yıl içinde dava açabiliyor.
Anladım. Şimdi bir de bu kısa dönem çalışma, aslında şu ara buluculuk meselesini sormak istiyorum. Çok önemli, çok da bilinen bir şey değil ama ona birazdan geleceğim. Kısa dönem çalışma ödeneği ve ücretsiz izinlerle ilgili şunu sormak istiyorum. Ben mesela işte bu pandemi sürecinde çalışamadım. Evimdeyim. Ücretsiz izne ayrıldım. Yani öyle ya da kısmi çalışma ödeneği almam lazım ama işverenim her ikisine de başvurmamış. Yani hem kısa dönem çalışma ödeneğine hem de ücretsiz izne benim adıma başvurmamış. Süresi geçmiş. Bu durumda benim yapabileceğim bir şey var mı çalışan olarak?
Şimdi işveren başvurmadığı sürece sizin işveren yapabileceğiniz bir şey yok. Bu durumdan dolayı sizin haklı fesih, işçinin 24. maddeye haklı fesih hakkı doğar diye düşünüyorum. İşverene kalkıp da onu tazmin ettiremezsiniz. İşveren başvurmuş. Birçok işveren de imzalamıyor zaten. Buralarda da biz çok karşılaşıyoruz. Biliyorsunuz Trakya'da sanayi bölgesi, Çerkezköy, Çorlu, Lüleburgaz, bu hat, Muratlı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu konuda çok böyle bilmiyorum neden onu bir imza verip de yani gidip işçisi veya sekreteri bile hazırlıyor evrakları. Ben imza vermem diyor. Onu da anlamış değilim yani.
Neden yani? Evet, gerçekten hani sanki kendi ceplerinden para çıkacakmış gibi. Niye yani?
Ona da bir yaptırım konmadığı için rahatlar yani işverenler.
He, bununla ilgili herhangi bir yaptırım yok. İşçinin de bu durumda yapabileceği bir şey yok. Yani evinde oturuyor ama hiçbir gelir almıyor.
Ancak sözleşmeyi feshedebilir işveren kusurundan dolayı.
He, işten ayrılabilir. Ama işten ayrıldığı zaman o zaman diğer haklarını da kaybedecek.
Ya kazanılmış haklarını korur işte. İhbar hariç kıdem tazminatını kazanır. Diğer birikmiş hakları vardır. Yıllık izin vesaire. Onları kazanabilir.
Yani çok açıklar var tabii kısa dönem çalışma ödeneği ücretsiz izinlerle ilgili.
Evet.
Ne yazık ki hani işçiyi destek olalım derken aslında birçok işçi de çalışan da bunlardan faydalanamadı. Keşke bir yaptırım olsaydı hakikaten, mutlaka zorunlu başvurulması gerekiyor şeklinde ama ne yazık ki sevgili ETV izleyicileri bu konuda yapabileceğiniz bir şey de yok görünüyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Yeniden görüşmek üzere.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun, kolaylıklar diliyorum. Evet, ETV takipçileri ve izleyenleri videolarımızı ve haberlerimizi takip etmek için, anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Eğer haberlerimizi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Biz yaşayacağımızı yaşamışız.